Merhaba Mobilgim.com okurları. Elimizde J5 Pro, yani J serisinin 2017 model olan telefonu var. Unpacket'ını yapacağız şimdi. Cihazın teknik özelliklerini kısaca göz attıktan sonra tasarımıyla alakalı bilgi vereceğim. İlk önce bir kutu açılımını yapalım. Cihazın 3 rengi mevcut elimizde. Bunlar gold renk, siyah ve blue silver diye geçiyor. Bir kutuyu açamamak. Cihazın J5 Pro'nun alttan üste doğru vereyim. Bu gold rengi. Kutu içeriğinden ekran koruyucu çıkmıyor. İğnesi, garanti kartları, Samsung'un en kötü kulaklığı, USB kablosu, micro USB kablosu hatta ve şarj aleti çıkmakta. Dilerseniz cihazı açalım, kontrollerini sağlayalım. Power tuşu yan tarafta, ses açma kapama ayrıca konumlandırılmış. Burası sim kart yuva girişi, burada da SD kart yuva girişi var. Cihaz komple metal kasa. Arka kamerası 13, ön kamerası 13. Diyafram aralıkları sadece değişiyor. Ya ön taraf 1.7, arka taraf 1.9 ya da arka taraf 1.7, ön taraf 1.9. Ön kamerada da bir de flash desteği var. Basit bir kurulum yaptıktan sonra cihazın ekran ve menüsünü de inceleriz. Bizi zaten S8'in bir menüsüyle karşılamakta.
Uygulama bitti ya. Uygulama bitti, bu şeyler geçti. Onları gönderdik yukarıya.
Cihazın teknik özellikleri Full HD 5.2 ekrana sahip bir 5.2 inçlik Full HD bir ekrana sahip Super AMOLED'tir.
8 çekirdek 1.6 GHz bir işlemciye 2 GB de RAM var. 16 GB dahili hafıza, 256 GB'a kadar da SD kart yuva desteği var cihazımızda. 3000 mAh bir pile sahip cihazımız. Bluetooth 4.1'i kullanıyor. 160 gram ağırlığında. Güzel, çok şık bir telefon olarak karşımızda. Sadece kutu içeriği biraz da kötü olduğu için çok beğenmedim açıkçası. Ve en son kullanılan Type-C'yi burada kullanmamışlar. Micro USB kullanmışlar. Böyle yavaş şarj oluyor. Keşke hızlı şarj olabilseydi telefon. Sensör özelliklerinde yakınlık sensörü, parmak izi okuyucu, artı uzaklık da var. 2D ekran kullanılmış bu cihazda. Güzel, çok başarılı. J5 Pro'nun parmak izi okuyucusunun bu siyah rengi, parmak izi de bu şekilde çalışıyor. Bence gayet hızlı. Bir tane daha rengi hatta mevcut cihazımızın. O da Blue Silver. Bu daha kolay açıldı. Keşke Blue Silver açsaymışız. Bu rengi ben de sizinle beraber görüyorum.
İnce mi?
Hiç açılmayacak gibi kullanmışlar.
He. Tam pembe olanlardan herhalde. Tamam, güzel alalım.
Bu da Blue Silver. Bence çok hoş.
Ustam, bu S8 ile S8 Plus arasında bariz bir büyüklükten başka bir fark yok. Şöyle. Ekran boyutu ve batarya. Ve batarya. Evet, doğru. Peki dayanma süresi olarak falan mesela bayağı fark ediyor mu?
Dayanma süresi olarak benzer. Benzer rakamlara sahip.
Değiştirilebilir tema.
Yani o zaman çok fazla
Gene bunlarda da kullanılmış.
eğer şeyse böyle yetinebiliyorsa.
Samsung artık son telefonların hepsini ekliyor. İstediğimiz tema çeşitlerini içinden bulup yükleyebiliyoruz. Ücretli ya da ücretsiz uygulamaları var.
Diğer Diğer
Şöyle karşılaştırabiliriz isterseniz.
Menüsünde de Wi-Fi, ses, Bluetooth, otomatik döndürme, fener, uçuş modu, güç tasarruf modu, mobil veri, mavi ışık filtresi, gözü biraz daha az yorsun diye kullanılan artık son dönemde bütün telefonlarda var nereden bakılırsa. İstediğiniz kadar opaklığı değiştirebiliyoruz ya da programlayabiliyoruz bunu.
Yok, oğlanı buluruz.
Ben saat 10'dan sonra kullanıyorum genellikle.
İnternette çok söylüyorlar.
NFC, Smart View, televizyonumuza aktarım yapabilmek için rahatsız etmiyorum.
Nasıl bir şey bu?
Senkronizasyon.
Yok, size gelmemiştim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.